Merhaba arkadaşlar. Biz Pucca Osi olarak YouTube kanalı açmaya karar verdik. Bizim bu kanalımızın amacı, YouTube kanalının amacı mı?
Osman bu ne? Hayır, gelen bildirim sesinden bahsediyorum.
Ya ben sana söylemeden bir Viatori diye bir uygulama indirdim.
Ee?
Ama bu uygulama böyle şey değil yani. Böyle ne bileyim ka- ka- karı kız indirmek için.
Ne değil?
Ya bak neler düşünüyorsun ya. Görüyorsun değil mi? İçim fesat. Bu uygulamada check-in yapıyorsun, para kazanıyorsun. Mesela bir üye mekana gittin, oradan hesabı Viatori'den isteyebiliyorsun. Ya da her istediğin ya da her check-in yaptığın zaman ekstra para kazanıyorsun. Yani ailemize katkı da sağlıyorum bu.
Mesaj kısmı yok mu?
Var mesaj. Mesaj kim ya?
Ee?
Pınar bu ne?
<laughs> Ben indirmiştim ya.
Ben ne ya?
Ama ben hamileyim vallahi.
Ne oldu? Viatori mi aşerdin? Ne oldu?
Hamileyim, hamileyim. Hadi YouTube kanalımızı açmaya karar verdik.
YouTube kanalımıza.
<laughs>
Vermedik karar marar. Vazgeçtik.
Hadi.
Allah Allah.